Program 8 hafta olacak şekildeydi. Haftanın bir günü konuları topluca görüyorduk. Diğer bir günde bu gördüğümüz konuları uygulamalar üzerinden pekiştiriyorduk.
Bir hata ile karşılaştığımızda Edge üzerinden bize yardımcı oluyorlardı.
Beraber geçirdiğimiz bu 8 haftalık süreçte hem çok eğlendik hem de çok şey öğrendik. Çoğumuzun bir programlama deneyimi olmamıştı. Hem de programlamaya ilk adımlarımızı atmış olduk.
Python'ın temel unsurlarını ve mantığını öğrendik.
Kodlama ve benzeri şeylere karşı bir ilgim var. Bu yüzden yazılım tarafında bir iş yapmak istiyorum. Gelecekteki hayatımda bunun bana faydalı olacağını düşünüyorum.
Gelecekte hayalini kurduğum meslekler arasına yazılım mühendisliğini de eklemiş oldum.
Bu programda var olan problemleri çözüp fonksiyonlarını çıkarttıktan sonra verileri girerek saniyeler içinde sonuca ulaşabileceğimi öğrendim.
Çokça yeni bilgiler öğrendik. Çok güzel bir deneyimdi.